Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Bir süre emekçilerle ilgili yayın yapmadım çünkü dış politikadaki birçok gelişmeyle alakalı yayınları yapmaya çalıştım. Tabii ki bu arada mesajlar da geldi Instagram'dan, mailden e, vesaire. E, bu konulara değinmem için tabii ki kıramıyorum. Özellikle emekçilerimizi kıramayız. Bir de seçim dönemine girilirken bu çözülmeyi bekleyen evet birçok konu var. Çoğu sorun çözüldü. Milyonlarca insan sevince boğuldu. Hiç çözülmeyen sorunları çözdü Sayın Erdoğan. Tabii ki şimdi bu umutları daha da arttırdı. En azından seçimden önce verilecek bir müjde ve bu müjdeye göre yapılacak adımlarla ilgili tabii ki verilen güzel sözler emekçilerimizde büyük bir mutluluk oluşturacak. beş yüz bin belediye iktisadi teşebbüs işçisi normalde evet normalde kadroyu geçiş sürecinde geçse de belediye iktisadi teşebbüs sisteminde memnun değiller ve bu konuda da tabii ki dediğini yapan, bu konuda söylediğini yapan lider Erdoğan'dan bir müjde yani bir söz bekliyorlar. üç bin altı yüz ek göstergedeki çözüm, geçici işçilerin kadro alması çözümü, E Y T'nin evet milyonlarca insanın emekli olması, yani daha sayacağımız birçok konuda büyük müjde paketleri açıklayan Erdoğan'ın şimdi beş yüz bin belediye iktisadi teşebbüs işçisi için, evet belediye iktisadi teşebbüs işçisi için de bir müjde vermesi, yani bir söz vermesi, bu konuda bir takvim belirlemesi bile tabii ki işçimizi ve emekçimizi sevince boğacak. İnşallah bu müjdeye kilitlendik ve beş yüz bin belediye iktisadi teşebbüs işçisi için güzel haberler ve güzel duyumlar bekliyoruz. Bu konuda diğer medyayı tabii ki yayın yapan diğer medyadaki dinamikleri de bu konuda özellikle belediye iktisadi teşebbüs işçileri için tabii ki yayın yapmaya davet ediyorum. Niye? Bir elin, e, esi var, iki elin sesi var derler. Yani çok daha fazla duyarlılık bu konunun çok daha üst sıralarda yer almasını sağlayacak. Ben elimden geleni yapıyorum. İnşallah bu konuda güzel haberleri çıkana kadar mücadeleye devam. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Hoşça kalın.